Rusya'nın 24 Şubat'ta Ukrayna'ya başlattığı işgalden bu yana 1 milyondan fazla Ukraynalı ülkesine geri döndü.
Rusya'nın 24 Şubat'ta Ukrayna'ya başlattığı işgalden bu yana 1 milyondan fazla Ukraynalı'nın ülkesine geri döndüğü açıklandı. Kiev Sınır Kuvvet Sözcüsü Andriy Demchenko düzenlediği basın toplantısında, savaşın başladığı dönemden itibaren 1.1 milyon vatandaşımız Ukrayna'ya geri döndü dedi. Demchenko, savaşın başlamasından bu yana neredeyse 5 milyon insanın Ukrayna sınırı geçtiğini de sözlerine ekledi. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği 24 Şubat'ta başlayan Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin yaptığı açıklamada, savaşın başından bu yana 5 milyon Ukraynalı sivilin ülkeden ayrıldığını bildirirken, 7,1 milyon Ukrayna vatandaşınınsa hala ülkede olduğu aktarıldı. Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Koordinatörlüğü Ofisi tarafından hazırlanan raporda, dönenlerin çoğunlukla çocuklu kadınlar ve yaşlılar olduğu ve dönenlerin sayısının önümüzdeki günlerde daha da artacağı belirtildi. Raporda, Ukrayna'ya geri göç tırmanarak artmaya devam edebilir. Ülkelerine dönen insanlar topluma yeniden entegre olmak için daha çok destek ve insani yardıma ihtiyaç duyacaklar. Evlerine dönmeleri artık mümkün olmayanlar barınma sorunlarıyla karşılaşabilir. Ukrayna'da çok daha fazla insani yardıma ihtiyaç duyuluyor ifadeleri yer aldı. Birleşmiş Milletler ise yaşanan durumu İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana en hızlı büyüyen mülteci krizi olarak değerlendirdi.